Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo. Tekrardan yeni bir videoyla sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce bir beğeni atın ve arkadaşlarınızla beraber paylaşırsınız, sevinirim. Tabii ki bildirimi açarsınız. Yeni videolarımız gelecek size ve Discord kapalı olduğu için maalesef bu bildirimi açmanız sizin için en güzel yönü olabiliyor. Güzel haber ya kötü haber bilmiyorum. Bence çok güzel bir haber yeni oyunculara, çok kötü bir haber eski oyunculara ki KVK 2'ye gitmek istiyorlar. Gidelim bakalım ne olmuş. Merhaba Vali, merhaba. Hoş geldin, sefalar getirdin. Krallıkların arasındaki göçü daha dengeli hale getirmek için her sezon için aynı sezon ve sezonlar arası göç gerekmesliklerini ayarladık. Yapılan özel düzenlemeler şu şekilde. Hedef krallık sezon 2'ye. 2'de ise, hedef krallık sezon 2'de ise arkadaşlar aynı sezon göçü. Birisi KVK 2'de. Birisi KVK 2'de arkadaşlar şu an. Ne demiş? Göç eden karakter hedef krallıktan 60 günden daha yaşlı olamaz. Ne diyor? Yani ben KVK 2 oynuyorum. Bir daha KVK 2'ye gidiyorum. Sorun değil. Gidebiliyorsunuz ama kuralımız var. Senin hesabın, yani senin karakterin hesabı art arda oturum açılan gün sayısı arkadaşlar önemlidir artık. Bu çok önemli. 60 günden o gideceğin krallıktan 60 günden daha yaşlı olmamalısın. Yani 60 günün altında 60 gün 1 saat bile olsa gidemezsiniz. 59 gün nokta 59 dakika. Artık 1 dakika bile olamaz. Yani 60 günü doldurduktan sonra artık olmuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani birisi KVK 2'de KVK 2'ye gitmek istiyorsa artık böyledir. Ve bazı arkadaşlar zekidir. Bunu da söyleyeyim size. O zeka bitti artık. Ben şimdi bir KVK 2'ye gideceğim Fetih sezondan. Tekrardan KVK 2'den KVK 2'ye gidiyorum. Bu imkansız arkadaşlar. Niye? Çünkü senin karakterin 1200 günlük olacak. Başka bir KVK 2'ye gideceksin. Oradaki KVK 2 ya o krallık senin hesabından 120 gün, 60 günden daha fazla fark olmamalıdır arkadaşlar. Bu KVK 2'deki sezon arası sezonların sezon içi yani sezon göçü. Ta aynı sezon göçüdür. Bu birincisi. İkincisi Fetih sezondan arkadaşlar. Bye bye. KVK 2 bitti. Siz Fetih sezondaysınız. Bir okuyalım ilk başında. Sezonlar arası göç. Göç eden karakter hedef krallıktan 120 günden daha yaşlı olamaz. Yani benim karakter ve krallık sezon başına en fazla 20 sezon arası göçmeni kabul edebilir. Bu ne demektir? Benim hesabım Fetih sezonda KVK 2'ye gidemez. Gidebiliyorsun, istisna var. Sen yeni bir fetih sezonda, çok yeni bir fetih sezon krallıktasın. KVK 2'ye gidiyorsun. Bunun da bir sorun yok. Senin hesabın karakteri, senin hesabın karakterin, yani senin karakter O krallığa gideceğin krallıkta, yani tam art arda açılan günlerden bahsediyoruz arkadaşlar. Senin krallığın yaşı demiyorum. Fetih sezondaysan bile hiç önemli değil. Senin sezon arasındaki senin karakter yaşı. O hesap o KVK'ya kadar, yani o gideceğin krallığa kadar 120 gün fark olmamalı. Yani 120 günden fazla olursa sen fetih sezonda da olsan gidemezsin. Ama sen fetih sezondasın. KVK 2'ye gitmek istiyorsun. Senin hesabın 350 günlük. O gideceğin krallık 370 günlük. Ya hatta 470 günlük. 370 günlük, 470 günlük, 100 günlük fark var. Bu 100 günlük farkı ile sen rahat bir şekilde fetih sezonundan KVK 4'e gidebiliyor. KVK 2'ye gidebiliyorsun. Ama senin karakterin 1200 günlük, gideceğin krallık 380 günlük, gidemezsin. 120 günden daha fazla bir fark var arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor? Şimdi bu ikisi, bu çok önemli herkes için. KVK 2'ye KVK 2'ye giden çok insan var. Adam 1500 günlük, 2000 günlük hesap, full çanta dolu, her şey hız dolu, her şey dolu. KVK 2, KVK 2, 2 KVK'ya üst üste geziyor. Bu nasıl olacak arkadaşlar? Çok basittir. Yani siz gideceğiniz krallık, karakteriniz KVK 2'deysiniz bile o krallığa kadar 60 gün fark olması. Fetih sezondaysınız, o krallığa gideceğiniz krallıkta 120 gün fark olması gerekiyor. Daha fazlasıyla kabul edilmiyor. O yüzden fetih sezondaki arkadaşlar KVK 2'ye bye bye deyin, üzülün. Yeni oyuncular da artık rahat bir şekilde KP kasabiliyor. Daha adaletli bir şekilde yeni oyuncular oyunun zevkini yaşayabiliyor. Çok kişi bu konuda oyunu bıraktı. Gördüm. Abi ben kendime KVK 2'ye bir geri döndüm. 5 kıta efsanevi ekipmanla tank 1 milyardan fazla KP kastım. Gelen gidenin kesiyordum. Adamlar bana küfür ediyordu. Yapacak bir şey yok. Ben gelmişim KP kasmaya. Söz, bu örnektir arkadaşlar. Peki ikinci hedef krallık sezon 3'teyse. Benim krallık, benim gideceğim krallık, yani bir krallık sezon 3'te, yani KVK 3'teyse. Aynı sezon göçü. Göç eden karakter hedef krallıktan 60 günden daha yaşlı olamaz. Yani sen KVK 3'e KVK 3'e gidiyorsun. 60, senin karakter o krallığa kadar 60 gün fark olmasıdır. 61 gün olursa gidemezsin. Sezonlar arası göç. Göç eden... Ha burada pardon. Burada KVK 2'den en fazla, yani KVK 1 bitti, KVK 2'ye giriyorsunuz. En başından 20 tane oyuncudan daha fazla alamazsın. Bilginiz olsun. Artık 50 kota da bitti. 20 kişi. 20 kişi yeni oyuncu KVK 2'ye tekrardan geri gidebiliyor. Bu çok güzel olmuş. Bence harika, 10 numara bir şeydi. Gerçekten takdir ediyorum yani Lilith'a.
Vallahi ya güzel bir şey abi, adaletsizlikti ya. Sonra aynı sezon göçü KVK 3'te söyledik. Sezonlar arası göç. Göç eden karakter hedef krallıktan 180 günden daha yaşlı olamaz. Ve krallık sezon başına en fazla 20 sezon arası göçmen kabul edebiliyor. Bu da güzeldi. KVK 3'te oyuncu alamıyordu. Kimse oyuncu alamıyordu. Sadece özel göçle 3 tane alıyordu. Tamam mı? Şimdi ne olmuş? Diyor ki sen fetih sezondaysan bile ben seni alabiliyorum. 20 kişiyi alabiliyorum. Ancak bir şartım var. Senin karakter o gideceğin krallık arasında 180 gün fark olmalı. 1500 günlük hesap mesela 300-450 günlük bir krallığa gidemez. 180 gün bir fark olması gerekiyor. O yüzden fetih sezonda da yine de yani KVK 1, KVK 2 ve KVK 3 direkt yeni oyunculara bağlandı. Ve eski oyuncular artık naneyi yedi. Bitti, bu kadar basit. Fetih sezondaysa ve bir 20 kişi de KVK 3'ten alabiliyor krallıklar. Bunu da bilginiz olsun. 3'te 3. Güncelleme. Hedef krallıkta ilk fetih sezondaysa bir krallık şu an ilk fetih sezonu oynuyor. Aynı sezon göçü. Göç eden karakter hedef krallıktan, bak burada da güzel bir şey var abi. Diyor ki sen yeni bir fetih sezon krallıkta bile gidemezsin. Eğer ki bu kuralları karşılamazsın. Aynı sezon göç eden karakter, yani benim karakter yaşı en fazla yeni bir fetih sezon krallıkta. Bu ne demek? Yeni fetih sezon bir krallık yeni oyuncular demektir. Hala Santuz'u kullanan, hala 5-5-1-5 Martel kullanan, hala Alex kullanan oyuncular içindir. Anladınız mı? Hedef krallıktan 240 günden daha yaşlı olamaz. 240 günden daha yaşlı olamazsın. Yani sen 2061'de 3500'e gidemezsin. Her ne kadar da fetih sezondaysa. Senin karakter 240 gün daha yaşı daha az olması gerekiyor. Yoksa ben bilmiyorum yani 1500 bir adam mesela 3345'e gelmiş, sonra bir tane yeni fetih sezon krallığı gidiyor. Oradan da herkesi parçalıyor. Zaten ekipmanı sağlam, her şeyi sağlam. Fetih sezondaki teçhizatı vardır, ekipmanları vardır. Orada da parçalıyor. Ve buradan da 240 günden daha yaşlı olan bir hesap yeni fetih sezonlara bile gidemez. Bu çok güzel bir haber. Gerçekten. Ve sezon başına en fazla ve ilk sezonunda yani her KVK 4'ten 50 tane aynı sezon göçü kabul edebiliyor. Bu da güzeldir. Yani hala yeni oyuncular artık zevkini yaşayacaklar abi. Size hayırlı uğurlu olsun bu krallıklar. Vallahi sevindim. Çok kişi böyle bırakıyordu. Adam diyordu ben KVK 2'deyim abi. Beni paramparça etti adam 1.5 kıtayla bana vurdu. Doğrudur doğrudur, haklıdır adam yani. Dibine kadar haklıdır. O yüzden arkadaşlar geçmiş olsun eski oyuncular. Artık yeni hesaplar al. Ne yapıyorsunuz yapın abi. Bir gidemezsiniz. KVK 2 bitti. Bay bay. <laughs> Bu yukarıdaki değişiklikler 10-12-2024 güncelleniyor.
Tamam mı? Ve 10 12 2024'te kadar gidebiliyorsunuz. Ondan sonrası gidemezsiniz arkadaşlar. Geçmişiniz olsun. Arkadaşlar bu video da buradan bitti. Herkese geçmiş olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda sizin düşüncelerinizi merak ediyorum. Hadi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.